Videomuza hoş geldiniz sizlerle. Hani şeyli var ya, trenli Ozmo. Onu deniyoruz biraz da, ilk defa falan denemiyorum. Hayvan bana tövbe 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 tövbe. Bana öksürme. Şimdi bana da hastalığım bulaş. <laughs> Ben ne hallere düştüm. Dünyanın en zor şeyi bu paketleri açmak. Yani bana göre öyle. Ama yine de kolayca açıyorsun. <laughs> Ya kırılmış zannettim. Bakarmışsınız. Ahmet denetiyorum. Abi bak tadına. Bak. Altından ısıtır. Oha hayvan. Ver cipsten. Bayıldım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Bak ben böyle çok seviyorum. Ölürüm bunu, ölürüm. Görüşürüz.